Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım aklınızdaki kişi neler hissediyor? Şöyle kartlarımı şu şekilde şöyle göstereyim de arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşların kafasında şüphe olmasın. Evet. Bir de üçe bölelim. Şimdi bir kere bu kişide böyle bir korkulu, kaygılı bir hal olduğunu söyleyebiliriz. Böyle bir geceleri uyuyamama, bir endişeler, özellikle geçmişi olanlar için arkadaşlar büyük pişmanlıklar içerisinde olabilir ama olmak zorunda tabii ki değil. Ee, geçmişiniz olsun olmasın bir korkusu var. Ya konuşmakla ilgili bir korkusu var bu kişinin, denemekle ilgili ya da dediğim gibi geçmişe dair özellikle yüzleştiği durumlar ve pişmanlıkları ile ilgili bir kaygı bozukluğu içerisinde ve düşünüyor. Burada sizi anlamaya ve çözmeye çalışıyor olabilir. Asılan adam kartı ile birlikte farklı perspektiflerden bakıp de, bir değerlendirme süreci. Ama böyle bir sizi anlayamıyor, çözemiyor olabilir. Onunla ilgili ne hissediyorsunuz? Ne bileyim küsseniz onu affettiniz mi? Bunlarla ilgili kafasında bir sorgulama olabilir açıkçası. Böyle bir ya da nereden bakarsa baksın kendine göre ilişkiyle ilgili bir çıkış yolu görmüyor olabilir arkadaşlar. Birazcık dediğim gibi tedirgin bir ruh hali içerisinde aklınızdaki kişi. Hemen bakalım diğer kartlara da. Evet, bakın. Yani sanki ona göre şöyle bir enerji var arkadaşlar. Aşılması gereken bir takım dağ enerjisi var. Bunlar kendi kafasında oluşturduğu korku duvarları da olabilir bakın. Kendi kendine bunları yaratıyor da olabilir. Bir ilişkiden çok korkuyor olabilir. E zaten küsseniz bir daha barışmanızın imkansız olduğuna inanıyor olabilir. Ya da hadi barıştınız, sizin de onu sevdiğinizi düşünüyor diyelim. Ama tekrar aynı şeyleri, aynı sorunları yaşayabileceğinizi düşünüyor olabilir. Örnek veriyorum mesela aileler istemiyor. Hani dolayısıyla böyle bir dağ enerjisini çok yoğun hisseden, nereden bakarsa baksın sıkıntılı kendine göre sonuçlara varan bir enerjisi var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani sanki böyle bir çıkış yolu bulamamak gibi bir durumu var sanki. Sanki burada şey var arkadaşlar, bakın. Ee, kupa kartı ile birlikte bu kişinin sizinle ilgili duyguları var. Romantik bir tarafı var. Fakat bu ilişkiyle ilgili sanki o tatmin enerjisini yakalayabilmekle ilgili endişeleri var. İşte burada bu şunu demek istiyoruz. Yani küsseniz az önce saydığım örnekler, tekrar söylemeyeyim. Yani aslında burada bir tatmine, doyuma, bu ilişkiyle ilgili ulaşmak, belki işte bu ilişkiyi doyasıya yaşamak, bununla ilgili istekleri, arzuları var. Fakat bunun olmayacağına, şu anda en azından olamayacağına, bir çıkış yolunun olmadığına inanan bir taraftan da bir enerjisi var arkadaşlar. Evet, bakın başlangıçlar. Görüyor musunuz? Bu başlangıcı nasıl yapacağım? Ay gidip ona çıkma teklif etsem mi? Sanki o ilk adımı atmak ya da kiminizin evet işte geçmiş olanlar için tekrardan o ilk adımı atmak. İlk, işte ilk arayacak mesela işte beni affetti mi? Hani bakalım sesinizin tonu nasıl? Anlatabildim mi? Ya da işte ilk çıkmaya başlamak, bir ilişkiye başlamak. Çünkü devamı gelmek zorunda olacaktır. Dolayısıyla bu ilk adımları atmak konusunda e, böyle bir endişeli ruh hali olabilir. Gerçekten de arkadaşlar başlangıcı yapmanızı etkileyen belki de sadece bu kişinin kafasında korkularından dolayı olmayabilir. Belki de hani ilişkiye bir ilişkiye, ciddi bir ilişkiye alışık olmamasından dolayı aynı zamanda gerçekten dışsal faktörler de olabilir. Bir türlü bu başlangıcı yapamıyor olabilirsiniz. Sürekli bir engel de çıkıyor olabilir gerçek anlamda. Dolayısıyla yani sanki bu başlangıcı bir yandan sizin evet bir yapmak isteyen ama burada bir engel, bir korku, e, bu enerjileri çok yoğun hisseden bir hali var gibi arkadaşlar. Şöyle biraz alalım seni. Evet. Neredeyim? Heh, gel bakalım.
Biraz parayla ilgili açıkçası sıkıntıları olan ya da bunları kafaya takmış biri de olabilir bu kişi arkadaşlar. Evet. Sanki böyle bir kendini, ya gerçekten bakın maddiyatla ilgili bir kere sıkıntıları olanlar olabilir. Ee, ve on, yani bunların bir şekilde ilişki üzerinde doğrudan olmasa bile dolaylı yollardan en azından bu kişinin gözünde açıkçası etkisi olabilir. Ve buraları önce kendini düzeltmek, ne bileyim para biriktirmek, iş bulmak, hani bunları öncelikle isteyen bir kişi olabilir bu kişi arkadaşlar. Ama özellikle genel itibariyle de bakacak olursak sanki şu an için böyle bir kendini kapatmak ve olabildiğince kendini güvenli hissettiği yerde, bakın burada adam kulaklarını kapatıyor. Ee, ve, ve hani sanki böyle kulaklarınızı kapatıp böyle bir şarkı söylersiniz ya, çevrenizdeki sesleri duymamak, yani seni dinlemiyorum, duymuyorum şu an anlamında böyle özellikle. Sanki böyle bir enerjide arkadaşlar. Şu an için böyle bir kendini kapatmak, korumak, kendi konfor alanında kalmayı e, isteyen bir hali olabilir gibi gözüküyor aklınızdaki kişinin. Önce diyor ki benim yani şu anda bir aynı zamanda kendimi kapatarak ne bileyim işte ayrıysanız kendimi iyileştirmem lazım, tamam mı? Ya da işsizsem iş bulmam lazım. Önce benim hayatımda kendime bir şekilde keskin tırnak içerisinde kendimi de güvende hissettiğim ama bir şeyleri başardım ya da başarabilirim duygusunun bende olması lazım. Ben evet bir zafer kazanmak istiyorum. Evet bir şeyler istiyorum hayatım olumlu anlamda olsun ama bununla ilgili önce bir kendimi kapatmak istiyorum. İşte dedim ya, önce iş bulmam lazım. Önce bir kendimizi toparlamamız lazım. Önce senden emin olmam lazım. Bakın buradaki kılıç bunu da anlatıyor olabilir. O zamana kadar, o işte zaferin geldiği, geleceğine inancına kadar kendimi kapatmak ve korumak istiyorum diyen bir enerjisi var. Evet, aslında bakın duyguları zaten kafadan bir kupayla başladık. Şimdi de bakın su kartı geldi arkadaşlar. Bu kişinin duyguları aslında dorukta diyor kart sana. Yani bu evet hem aşk, hoşlanma, evet duygular anlamında ama aynı zamanda da dedim ya kulaklarını kapatıp duymak istememek, kaçmak. Kendini böyle bir korkusu, paniği, işte belki de iş hayatıyla ilgili, para hayatıyla ilgili gerçekten çalkantı yaşıyor bir yandan da. Bunlar belki de dolaylı yoldan da olsa etkiliyor. Dolayısıyla aslında böyle bir tedirgin, duyguların zirve yaptığı, kendini korumaya ihtiyaç duyan bir enerjiden geçtiğini söyleyebiliriz.
Sanki bakın su kartı ve akışkanlık kartı. Diyor ki ben bu ilişkiyle ilgili şu anda sanki böyle bir duygularına teslim olmamaya çalışan ya da böyle bir duygularını toparlamaya çalışan bir enerjisi var. Gerçekten zaten kılıç yedi, kılıç dokuzusu dedik ya arkadaşlar. Kaygı bozukluğu, endişeler. Sanki bu şeyi ya da böyle şöyle düşünün, yeni tanıştınız. Böyle bir duyguların yoğunluğunu, akışına kendini bırakmakla ilgili korkuları ve çekinceleri olabilir. Yoğun duygular kendisini de şaşırtmış belki de olabilir. Dolayısıyla o yüzden böyle bir korumak, kapatmak istiyor şu an için kendisini arkadaşlar. Hani şey gibi düşün yani, bir sele kapılmış gidiyor, olabildiğince onu frenlemeye çalışıyor gibi düşünün. Valla size bakınca böyle bir aşmış birini görüyor arkadaşlar. Gayet iyisiniz, hayatınızda güzel başlangıçlar var. Hele geçmiş, öyle görüyor yani, en azından öyle söyleyeyim. Geçmişiniz varsa kendinizi toparlamışsınız. Ee, ya da belki de normalde genel olarak da geçmişiniz olmasa bile o hayatınızda bu dönem güzel gelişmeler oluyor. Potansiyeli yüksek birisiniz her anlamda. Ee, işte kariyerde yapabilir, işte isterse güzel bir ilişki içerisinde de olabilir. Böyle başlangıçlarda görüyor sizi. Belki de yeni bir ilişkiye başladığınızı görenler, gözlemleyenler dahi olabilir. Evet bakın. Sonsuz çocuk kartı ile birlikte bakın imparatoriçe, imparatoriçeyi zaten böyle bir hamile gibi resmedilir arkadaşlar. Bakın ya da yanında bir çocuk vardır. Sanki böyle bir siz hayatınızda böyle bolluk, bereket, verimlilik her anlamda dedim ya, potansiyeliniz büyük, güzel başlangıçlar yapıyorsunuz. E, ayrılıksa kendinizi çok güzel iyileştirmişsiniz. Hatta çok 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 spesifik bir örnek gerçekten bu dönem yeni çocuk sahibi olduğunuzu gözlemleyenler olabilir ama bunlar çok spesifik örnekler. Ve ama güzel, başarılı bir yolda ilerlediğinizi, başlangıçlar yaptığınızı açıkçası ya da hayat konusunda güçlü, verimli bir enerjide olduğunuzu açıkçası düşünüyor olabilir.
Böyle sanki aranızda şey var sanki arkadaşlar ona göre. Bu ilişkiye ve size baktığı zaman diyor ki benim elimde de olmayan şeyler var ya. Yani kontrolümde olmayan şeyler var diyor. Ve şuna bakar mısınız? El, avuç, imparatoriçe elini kaldırmış bu şekilde. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani şöyle düşünün. Yine spesifik örnekten gideyim. Belki de küçük bir kısmınızın sizin hayatınızda gerçekten başkası var. Ama sonra bu kişiyle karşılaştınız ve ama diyor ki kader böyleymiş. Ben ne yapabilirim ki? Ya da ama geneliniz itibariyle özellikle ya başlamadan biten ya bitmiş bir ilişki olabilir. Ee, sanki birazcık da hani kader de istemedi ee, gibi de açıkçası böyle bir birazcık hani topu kadere de atan bir tarafı olabilir. Demek ki böyle olması gerekiyormuş diye düşünenler olabilir. Demek ki kader istememiş diye düşünenler olabilir. Hiçbir şekilde yine geçmişiniz yoksa şöyle düşünün. Sizin gibi potansiyeli yüksek birine aşık olmayı kaderin bir oyunu olarak görüyor olabilir. Çünkü kendisini sizden bir tık aşağıda görüyor olabilir her anlamda. Dolayısıyla burada sanki biraz böyle bir kaderin müdahalesi var. Ya da işte dediğim gibi arkadaşlar, belki de başkasından şu anda bir çocuğunuz var. Çocuk sahibi olmak üzeresiniz. Sanki kendisinin de ötesinde bazı güçlerin bu ilişki ve ikinizin arasında açıkçası etkili olduğuna da inanan, hani birazcık hani bunu artık kolaycılığa kaçmak da belki diyebiliriz. Topu başka bir tarafa atan da bir hali var gibi. Evet bakın. O kadar çok denk geldi ki. Sonsuz çocuk, imparatoriçe dedik ve bakın yaratım kartı. Yani sanki sizin hayatınızda diyorum ya arkadaşlar, işte ayrılmışsınız, olmamış, kader istememiş. Siz şimdi hayatınızda çok güzel, e, bakın güvercinler uçuyor avuçlarından. Güzel bir yaratıma geçmişsiniz ve imparatoriçe olgun bir kadındır. Bakın burada da bir olgun kadın var. Yani sanki verimlisiniz, bolluk bereket içerisindesiniz. İstediğiniz her yeri aslında güzelleştirebilir, yaratabilirsiniz. Ve hayatınızda da böyle bir başlangıçtasınız. Böyle bir şey görüyor sanki size bakınca. Tabii kadın olun, erkek olun. Burada dişil enerji, eril enerji olarak alıyoruz arkadaşlar. Burada bu kişi Şu an için bakın yine iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili olabilir. Ama olmak zorunda değil tabii ki. Bir kere böyle bir yeni adımlar attığı bir süreçte olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki burada şey var ya. Bakın siz bu kişiyle ilgili belki de işte dışarıdan baktığınız zaman ne bileyim işte çok kendini korumacı, çok böyle illa nasıl denir ona ya? Belki de bu ilişkiyi kendi ya da ilişkiyle ilgili böyle bir riskli adımlar attığını düşünüyor olabilirsiniz. E, umursamadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ya da işte ne bileyim işe, paraya, eğitime, kariyere çok önem veriyor, size vermiyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Bak kariyerini seçti, gitti başka bir ülkeye, şehre gitti, beni bıraktı diyor olabilirsiniz. Ama aslında bunlar sanki madalyonun görünen yüzü arkadaşlar. Madalyonun diğer yüzünde işte aslında zannettiğinizden de fazla, hatta duyguların seline kapılmış demiştim ya, duyguların seline kapılmış, bocalamış açıkçası birini görüyoruz. Dediğim gibi dışarıdan baktığınız zaman siz böyle bir ilişkiyi riske atan, e, e, fevri hareketlerde bulunan, giden, hatta belki işte paranın peşinden giden e, birini görüyor olabilirsiniz. Ya da somut şeylerle ilgili uzaklaştığını düşünüyor olabilirsiniz. Ama içeride bunun altında, bu tılsımın altında aslında çok yoğun duyguları olan biri var gibi arkadaşlar. Bu da madalyonun aslında diğer yüzü. Bakın çünkü özellikle bu kişi bir bariyerin sizi zaten ikinizin arasında olduğunu ve zaten mecburen az, az önce demiştim ya kader böyleymiş vesaire. Zaten bu bariyeri aşamadığı için belki de işinde gücünde belki oralara kendini e, enerjisini akıtıyor olabilir. Ama aslında bu kişi şöyle diyor bak. Şimdi siz bunu madalyonu dışarıdan baktığınız zaman dediğim gibi tılsımcı, ne bileyim umursamaz belki de somutçu birini görüyor olabilirsiniz ya. Ama o da bir yandan madalyonun diğer tarafını görebilmek istiyor. Bununla ilgili büyük bir merak içerisinde arkadaşlar. Ama madalyonun diğer tarafını göremiyor. Çünkü ortada kapalı bir kapı olduğunu, o kapının kilitli olduğunu, arada bir bariyer olduğunu düşünüyor. Ve bakın burada da bir dağ kartı vardı ve asılan adam kartıyla arkadaşlar. Bu kişi sizi çözemiyor. Ne istiyorsunuz? Ne, bu ilişkiden beklentiniz ne? Kendisi çok farklı aslında yoğun duygular varken dediğim gibi materyalist vesaire belki de size bir görüntü veriyor ama aslında kendisi sizin o kapının arkasında ne var onu merak ediyor ama sanki sizi tam anlamıyla çözemiyor. Ya da o kapılar hiçbir zaman açılmayacakmış gibi hissediyor. Ama bir yandan da acaba açılma fırsatı da var mı diye merak da ediyor. Ha, ama dışarıdan baktığı zaman dağ görüyor. Dışarıdan baktığı zaman kilitli kapılar görüyor. Ama bir yandan da acaba mı diye de bir sorguluyor merak içerisinde.
Acaba işte tekrar bir araya gelsek, madalyonun diğer yüzünde, işte paralel evrende, başka bir senaryoda acaba o da beni istiyor mudur? Acaba yürütebilir miyiz? Bunun aslında sorgulaması içerisinde. Bakın çok büyük bir aranızda çekim gücü var. Aranızda çok kuvvetli bir sihir olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu kişinin sizden çok fazlasıyla etkilendiğini söyleyebilirim. Ama dediğim gibi işte özellikle madalyonun diğer tarafı olasılığı var mıdır? Bunu çok fazlasıyla sorgulayan ama bu bariyer duygusunu çok fazlasıyla yaşayan bir hali var. Unutmayın, buradaki bariyer illa şu, şu anlama da gelebilir. Geçmişi olanlar için birçok kez denemişsinizdir ama iki kişi birbirini istediği halde yürütememiştir bir sebepten. Evet, duygularınızı biliyordur ama tekrar denersem yürür yürümez mi onu bilmiyordur. Sürekli böyle bir sorgulama halinde. Sizden bir haber ya da bir sinyal gelmesini çok istiyor olabilir. Bunun beklentisi içerisinde olabilir gibi arkadaşlar. Sanki şöyle bir şey var. Ben burada tırnak içerisinde bağımsız ve kendi özgür köşemde kalayım. Tamam mı? Bir şey at, adım atmayayım çünkü kılı, başka bir dokuz olan kılıç dokuzlusuyla zaten sıkıntılı bir ruh hali olduğunu söylemiştim. Ama bir yandan da ondan da bir haber gelsin bakalım ya da acaba nasıl bir sinyal gönderecek? Acaba ne bileyim beni istediğini gösterecek bir şey yapacak mı? Ondan gelsin bana bir işaret diye açıkçası bekliyor olabilir. Çünkü bakın arkadaşlar, siz bu kişi için o tek kişisiniz. Bakın The One kartı ile birlikte. Aradığısınız, osunuz, cevhersiniz. Anlatabildim mi? Ama işte ben evet senin olmak istiyorum. Sen zaten benim aradığım ya da özlediğim kişisin. Ama burada senden bir şey gelmesini istiyorum, bekliyorum diyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ne dedim? Aradığım kişisin. O tek kişi sensin. Aşk kartı. Gerçek aşk ve sadakat. Burada şeyi de gözlemlemek istiyor olabilir bakın arkadaşlar. Bir kere zaten bu aşkı istiyor. Çünkü dediğim gibi aradığı sizsiniz. Ama sizden burada bir sinyal bekliyor. O tabii ki olabilmekle birlikte. Aynı zamanda kimi de şunu yapmaya çalışıyor olabilir. Hatırlarsanız madalyonun diğer yüzünü görmeye çalışıyor. Asılan adamla farklı bakış açılarıyla bakmaya çalışıyor demiştim. Siz onu istiyor musunuz? Ya da siz hala onu istiyor musunuz? Siz ona sadık mısınız? Hala sadık mısınız? Hiç başlamamış olanlar için örnek veriyorum, hayatınızda biri var mı? Bunu görmek istiyor, bunu öğrenmek istiyor ve tabii ki burada şu cevabı almak istiyor. Evet, benim de benim için de tek kişi sensin. Bunu gösterecek sizden bir sinyal ya da bir girişim açıkçası bekliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü kendisi istiyor bu ilişkiyi.
Unutmayın, bunlar kolektifin enerjisinde bizim önümüze çıkan kartlar arkadaşlar. Evet bakın, bir şeyler inşa etmek istiyor bu kişi sizinle. Oldurmak istiyor. Çünkü şöyle bir şey vardır hani bir gün biriyle evlenirsem o kişi sen olacaksın. Hani buna benzer bir enerji. Eğer bir gün biriyle bir şey inşa edeceksem o sen olacaksın. Ya da zaten geçmiş olanlar için tekrar inşa etmek ya da bu ilişkiye başlamak. Bunu istiyor bu kişi arkadaşlar. Bunu istiyor ama kendine göre dediğim gibi o işaret gelene kadar tek başına kalmayı tercih ediyor. Köşesinde kalmayı tercih ediyor gibi. Ya da şöyle düşünün. Evet, bu kişi gerçekten normal hayatında, özellikle hiç geçmişiniz yoksa özgürlüğüne düşkün biridir. Bir ilişki yaşamaktan korkan biridir. Yapabilir miyim, edebilir miyim, bir ilişki bana göre mi, ciddi bir ilişki bana göre mi gibi diye çok fazlasıyla düşünüyordur. Ama şunu da düşünüyordur. Şey vardır ya, bu örneği de zaman zaman veririm. Eğer beş sene sonra evlenmezsem seninle evleneceğim. Çünkü bakın aradığı kişinin aslında siz olduğunuzun farkında. Ama bağlanmakla ilgili de yine korkuları olanlar olabilir. Özellikle hiç geçmişiniz yoksa arkadaşlar. Kılıç beşlisiyle birazcık böyle bir e, egosal bir enerjisinin olduğunu bir yandan da söyleyebiliriz. Kamerayı da çok sarstık bu arada. Titrettik. Büyük Arkana Ay. Aslında burada sanki bakın arkadaşlar, kendi içinde bir mücadele yaşıyor bu kişi. Korkuları, gelgitleri, endişeleri, e, kimileri ilk çıkma teklif eden de tabii ki egosuyla olabilir. Kendi içinde bir mücadele de aslında genel olarak baktığımız zaman korkulu, endişeli bir şey var. Bakın yanan bir ateş var, tamam mı? Ama bir yandan da örnek veriyorum mantık var. Bir yandan da örnek veriyorum egosu var, kılıç enerjileri var. Dolayısıyla bu ateş ve hava enerjisinin arasında ay kartı ile birlikte ikilemlerde kalmış, korkulu, endişeli, dediğim gibi mücadele halinde bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada bakın yapabileceklerini genişletmek anlamında, büyütmek anlamında, tırnak içerisinde bu ilişkiyle ilgili yetenekleri konusunda işte e, yapabilecekleri, gidebileceği, varabileceği nokta konusunda e, kendiyle bir mücadele içerisinde. Yani az önce dediğim gibi ya acaba kendimi birine bağlamak benim tam bana göre mi acaba? Bununla ilgili kendi içinde bir hesaplaşma yaşıyor olabilir. Ya da işte örnek veriyorum geçmiş olanlar sizi kırdı, üzdüyse bu kişi eğer, tekrar deneyebilir miyiz? Tekrar olabilir mi? Bu ilişkiyi oldurabilir miyiz? Hala onun üstünde bir etkim var mı? Hala acaba beni istiyor mu? Bunlarla ilgili tam böyle bir kaotik bir ruh hali içerisinde olabilir gibi gözüküyor.
Bakın içinde burada da zaten ateş kartı vardı arkadaşlar ve volkan kartı var. İçinde çok önemli, büyük, sanki böyle bir patlamaya hazır tutkular, arzular, bütün biriktirdiği enerjiler, işte o kaotik işin içinden çıkılmaz hali, içinde patlamaya hazır büyük bir kaynayan bir volkan olduğunu söyleyebiliriz aklınızdaki kişinin. Hemen şu destemizden de alalım. Burada özellikle bakın eski bir yara devreye giriyor olabilir. Birlikte geçmişiniz varsa zaten birlikte. Belki de çocukluğunda sevgisiz büyüdü. Belki de sizden önceki ilişkilerinde çok başı ağrıdı ve şimdi tekrar kendini bir ilişkiye bağlamaktan açıkçası çekiniyor olabilir. Burada bir eski yara mevzusu bu kişiyi korkutan, endişelendiren bir kılıç dokuzlusuna sebep olan bir hali var arkadaşlar. Bakın şu an için seçimler arasında ne yapması gerektiğiyle tercihler arasında kapat, kapanmış bir vaziyette, sıkışmış bir vaziyette pardon ve özellikle şu an için konfor alanında acele etmeden düşünerek seçimlerini yapmak istiyor olabilir. Risk almakla ilgili çünkü biraz böyle bir korkuları olabilir arkadaşlar. E, elindeki ne varsa artık onu, belki de onu da tamamen kaybetmekten korkuyor olabilir. E, belki kimileri özgürlüğü, kimileri egosu e, gibi. O yüzden böyle bir şu an için bir seçim tercih yapmaya çalışan, kendini kapatarak bir hali var gibi. Evet bakın size bakınca sanki size ulaşamayacak, e, ulaşamamasına sebep olacak sınırlarınız var. Ya işte potansiyeliniz çok yüksek zaten dedim ya, sizden bir tık kendini altta görüyor olabilir. Ayrılık yaşıyorsunuz zaten hayatınızı düzelttiğinizi düşünüyor olabilir. Ona sınırlar koyduğunuzu düşünüyor olabilir. Artık istemediğinizi. Yine hiç belki de geçmiş, hiç geçmişiniz yoksa işte belki de dedim ya çok çok küçük bir kısmınız zaten bir ilişki içerisindesiniz. Hatta belki de bebek sahibi olma, bebek bekliyorsunuz. Hani böyle bir aranızda ama özellikle daha çok hani bir ulaşamayacak sanki bir sınır var etrafınızda. Ee, anlatabildim mi size ulaşmasını engelleyen? Bu duyguyu çok fazlasıyla hissediyor olabilir gibi gözüküyor.
Bakın bir girişimde bulunmakla ilgili aslında siz madalyonun diğer tarafını görmüyorsunuz ama aslında bir girişimde bulunmakla ilgili aslında bir niyeti var bu kişinin arkadaşlar. Dışarıdan aa, hiç ilgilenmiyor, hiç gelecek gelmeye niyeti yok gibi belki düşünüyor olabilirsiniz ama hayır. Bu kişinin bu ilişkiyle ilgili bir girişimde aslında bulunmakla ilgili planları var gibi. Burada biraz bakın sizden bir şey bekliyor olabilir demiştim hatırlarsanız. Ya bir fedakarlık, ya bir teklif, ya bir işaret. Çünkü burada birazcık taktik savaşına döndürmüş olayı. Burada zeka savaşı diye çevirmişler ama hani evet seni benim istediğim kişi sensin ama özellikle bakalım sen nasıl bir tepki veriyorsun ya da sen beni istiyor musun? Beni tekrar geri istiyor musun? O yüzden senden bir şey gelsin. İlk hamleyi ben yapmayayım, senden gelsin diye de bekliyor olabilir arkadaşlar. Çok çok işte bir özgürlüğüne düşkün, hiç geçmişi olmayanlar için de evet diyor ki yarın öbür gün benim evet birlikte olmak istediğim kişi sensin, tamam ama şu anda bununla ilgili benim bir düşünmem lazım. Düşünmeden hareket etmemeliyim. Anlatabildim mi? Ve belki de burada kararımı yine kolaylaştıracak şey senin buradaki tavrın diye yine düşünenler olabilir arkadaşlar. Bakın bir ileri bir geri, tam da ay kartının olduğu yere, tam da kendisiyle bir savaş halinde dediğim yere geldi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu kişi bir ileri bir geri, diyorum ya içinde e, yapabilirim, edebilirim, yok beni geri alır almaz. Bütün bu düşünceler arasında gidip gelen bir ruh halinde. E, ay enerjisi zaten korkular, endişeler çok kuvvetli ağır basıyor. İçinde dediğim gibi çok kuvvetli yanan bir volkan, bir ateş var arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.